Venüs Oğlak Burcu'nda. Oğlak'taki Venüs hem aşk hem de evlilik için olumlu etki yapmaz. Aşk ilişkilerinde vefasızlık, tuhaflık ve anormallik göstergesidir. Eğer Venüs iyi görünüme sahip ise ve özellikle yedinci evde ise kişi kendinden yaşlı birisi ile evlenecektir. Bu kişi Satürn mizacı taşıyacak ve evlerinde hoşgörü olmayacaktır. Kasvetli ve çocuksuz geçecek bir yaşamdır. Eğer yerleşim beşinci evde ve Mars kötü görünümde ise çocukların genç yaşta kaybedilmesine işaret eder. Bu konum aynı zamanda çiftler arasında anlaşmazlıklara neden olur. on derece Oğlak'ta Venüs bir kadından veya bir kadın hesabına tehlikeyi gösterir. Satürn'ün zararlı görünümü varsa bir kaza sonucu yaşamın kaybedilmesi demektir. Özellikle bir kadın horoskobunda. Bundan başka eğer haritanın diğer elemanları da teyit ediliyorsa Mars, Venüs ve Satürn kare görünümü yaşamın erken kaybına neden olur. Böyle bir haritada Venüs sekizinci evde yerleşmiştir. yirmi derece Oğlak'ta Venüs konumu düzeltmiştir. Duygusal ilişkiler nedeniyle oluşacak tehlikeler halen söz konusudur. Fakat ortada bir yaşam kaybı riski yoktur. Kişi aşkta hüsrana uğrasa da yeniden kendini toparlar.